Aşk gel.
Bak nezaket, bak incelik göster. Buyur demiyor. Buyurun diyor.
Tamam buyurun diyor.
Bak, bak ne güzel.
Tamam o zaman. Bir daha da buyurun diye. Buyurduk efendim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Benim karısınız herhalde.
Aha.
Herhalde benim karısınız siz. Böyle mi yapacağım ya?
Evet.
Bu nasıl bir şey ya?
Ya yanaklarına bir buse kondur.
Gel seni bir öpeyim be kardeşim. Evet böyle mi yapacağız?
Evet.
Sanki ben bunu askere uğurluyormuş gibi. <laughs> Olmadı bu ama. Neyse gel otur bakalım şöyle. Gel bakalım. Ne yapayım, ben de yanına mı oturayım?
Evet, yanına otur.
Hatta şöyle diz çekeyim ben.
Ha, diz çöksen de olur.
Böyle.
Ha, var bir sandalye alalım, dur.
O zaman ne yapacağım şimdi? Ver bakayım ben. Heh, aldım sandalyeyi, geldim böyle. Ha. Ha, böyle geldim.
Bir sohbet et. Hayatım diyeceksin.
Ne haber hayatım?
Bak ne haber değil. Nasılsın hayatım?
Nasılsın hayatım? Ya senin şekerim diye ağzını girme.
Bak. Bak görüyorsun değil mi?
<laughs> Ya tamam anladım.
Oluyor muymuş?
Ya misafirler yanlış anlayacak. Tamam anladım, ben eve gidince bunu yapacağım ya.
Ya.
Tamam çok fazla uzatmaya gerek yok bence. <laughs> Arkadaş bunu da böyle şey gibi bağlamışsın. Hani başörtü başörtü de yok. Neyse Yılmaz Bey'i kocaman bir alkışlarla böyle alalım sahneye.
Evet, alkışlıyoruz kocaman.
Evet. Ben neler yapacağımı öğrendim de. Bak ne diyeceğim ben sana.
Evet. Söyle.
Bu bizim başkanımız nerede ya? Başkan nerede başkan?
Karşıda oturuyor bak.
Nerede karşıda?
Karşında.
Nerede?
Tam karşında.
Başkanım saygılar. Şey diyoruz, bizim bu geleneksel bir yoğurt yarışması vardı. Biz onu diyoruz yaptırsak nasıl olur? Değil mi? Çok güzel olur.
Evet.
Evet. Şimdi hemen ne yapalım? Yoğurt yarışması yaptıralım.
Evet, yoruş yer.
Evet, yoğurt yarışmasına katılmak isteyenler değil mi?
Ne düşünüyorum? Altını yani ben almayı düşünüyorum yani.
Kerim
Evet. Bir altını
altını kazanırsan ne yapmayı düşünüyorsun?
ev alsın.
Alt üstü bir 120 lira, fazla bir şey değil ki.
Altı.
Olsun arkadaş, ne olacak? 120 lira şimdi versene bana 120 lira.
Giderim.
<laughs> Güzel.
<laughs> Aileme giderim.
<laughs> Evet.
<laughs> Güzel, aileye gidersin.
Evet. O zaman bizi de götürsün.
İyi hadi bakalım.
Hep beraber gidelim.
O zaman biz de gidelim.
Hep beraber gidelim.
Evet, senin adını soyadını alalım.
Mustafa Buzoğlan.
Şunu bulmak için.
Vallahi dalacağız altını bulmak için.
Evet. Çok güzel.
Neye dalıyorsun? Yoğurta mı?
Yoğurda dalacağız.
Daha önce hiç yoğurt yedin mi?
Okulda yediydim yani.
<laughs>
Katıldıydım.
Katıldın, birinci mi olmuşsun?
Yok ya, kaybettik.
Yok ya, ne yapalım, Allah sağlık olsun, yapacak bir şey yok.
Bence kazanmalı.
Pınar.
Cevriye ablama kocaman bir alkış alalım mı?
Evet, bir alkış alalım.
Evet, Cevriye abla cesaretinden dolayı aramıza katıldı. Çok güzel.
Evet.
Cevriye abla sen ne yapacaksın parayı kazanırsan?
Vallahi bilemiyorum, duruma göre.
Bence
Duruma göre mi?
Evet.
Abla.
Hamdi'cim, bence iki tane ev alsın. Bir tane araba alsın.
Ya bence buraya havuz yaptırsın.
Ya o...
Saçmalama arkadaş, nasıl olur, olur mu ya?
<laughs>
Şey yapalım abla. Ben sana kazandırayım bunu. Hadi %75'i senin, 25'i benim olsun. Olmaz mı?
Olur.
Abla, abla, ben %10'una tabiyim bak.
Bak ablamı görüyor musun? Hemen hazır, gördün mü? Gördün mü? Hemen abla yani sonuçta yapacak bir şey yok.
%10. %10'unu bana ver. Bir alkış alalım mı onlara? Bir alkış alalım kuvvetli cesaretlerinden dolayı.
Evet şimdi yarışmacılarımızı biz yoğurdun önüne doğru al.
Evet, bir
Ya da bir yere değmiş olursa direkt o arkadaşımı elemek zorundayım.
ele. Evet.
Yani tekrar başlar yarışma. O da hiçbir anlam vermez bize. Hazır mıyız?
Birbirimize kafa atmak yasak.
Hazır mıyız? Evet. Güzel güzel. Herkes böyle payından, kimin artık nasibine kısmetine neredeyse eğer oradan bulacaklar. Hazır mıyız?
Evet.
Çocuklarımızı biraz daha böyle geri alalım çünkü çok şey oldular. Biraz daha geri.
Ya efendim, sizden bir isteğimiz olsun.
Evet. 1, 2, 3 dediğimiz zaman başlıyoruz.
Kafalar birbirine vurursa bilemiyorum abla artık. <laughs> Artık aldığın altını artık gider bir şekilde yaptırırsın. <laughs> Ne? Arıyoruz. Biz tepsiyi tutalım şuradan. Harika harika. Allah rekabete bak, Allah Allah Allah.
Sok abla kafanı, sok, utanma sok.
Abla ne yaptın? <laughs>
Evet, elini tepsiye değiyorlar, bak dikkat et.
Tepsiye değmek yok.
Elleri çekelim, arkada eller.
Eller arkada, eller arkada. Tepsiye değmek yok.
Eller arkada.
<laughs>
Parayı burada unutmuşuz Bilal ya.
Nerede? <laughs> Yok yok. Var mı? Burada mı? Evet, devam devam. Para var, para var. Devam devam devam.
Evet, çok güzel ya, çok güzel bir görüntü.
Hadi bulun, hadi bulun. Haydi, haydi bulun. Şu parayı bulun artık. <laughs> Evet. <laughs> Şöyle.
Evet, çok güzel. Ellerinizi dokunmuyoruz. Ellerinizi arkada.
Evet, dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Eller arkada.
Devam, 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 devam. Abla arıyor, hala abla bulamadı. Evet, devam ediyoruz.
Tepsiyi ortaya al Bilal, tepsiyi ortaya al.
Evet, devam, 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 devam.
Evet, çok iyi. Çocuklar bakın, öyle yapmayın çocuklar, biraz açılın.
Kafası var.
Bilal biraz bir dur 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 dur.
Bir saniye, bir dakika, bir dakika. Herkes bir kalksın, herkes kalksın bir. <laughs>
Arkadaşlar siz buraya geldiğiniz sürece bu yarışma duracak ve bitmeyecek.
Bakın çok geliyorsunuz çocuklar ama böyle yaparsanız biz bu yarışmayı yapamayız.
Evet, bu taraftakiler de lütfen arkadaşlar burayı bir boşaltın.
Lütfen biraz daha geriye, biraz daha geriye. Bak herkes oradan izlesin.
Abicim lütfen. Ama çok güzel değil mi? Çok zevkli. Yoğurtun tadı nasıl?
Ekşi biraz.
Evet, bakın bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ben şu şekilde şöyle, şu şekilde, evet. 1, 2, başlayın. Evet, yarışmamız tekrar başladı.
Müzik gelsin.
Şöyle köşeden, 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 köşeden. Abla başla. Vallahi süper ya. Yavaş, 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 kaydırmadan. Kaydırmadan. <laughs> Allah'ım çok kötü oldu vallahi bak şu an var ya.
Vallahi çok iyi ya. Benim de canım çekti.
Vallahi abi şuradan bize bir yoğurt ayarlayın, canımız çok çekti ya. <laughs> Evet harika.
Evet, buldu arkadaşlar, buldu evet.
Evet, evet kesiyoruz.
Bir alkışlıyoruz, kocaman alkış.
Kesiyoruz. Öyle dur, öyle dur, öyle dur, öyle dur, öyle dur, öyle dur.
Öyle bir bakalım, bir bakalım.
Kamera gel, silme, silme, dur, silme.
Silme, silme, silme.
Müzik yoğurttan göremiyor ki. Bak evet. Neydi ismin? Mustafa. Mustafa Bey, soy ismin ne? Bozoğlan. Bozoğlan. Parayı göster. Evet, birinci gördüğünüz gibi.
Evet bak görüyor musun? Lisede birinci olamamış ortaokulda. Bak şimdi oldu.
Evet, diğer yarışmacılarımızı alkışla aşağıya indiriyorum efendim.
Evet.
Gel bakalım sen böyle.
Evet, teşekkür ediyoruz, sizin de ayaklarınıza sağlık. Sahneden bir alalım yoğurtu.
Altın ödülünü aldı bizlerden. Alkışlarınızla onu sahneden aşağıya gönderiyorum.
Evet, tebrik ediyoruz.
Evet, sahnemizi boşaltırsak çok sevineceğim. Şurayı şöyle çocuklar biraz daha şöyle boşaltın.
Evet, baban seni bekliyor bak. Kucaklayacak seni.
Evet. Evet efendim, benim seçmiş olduğum, yani benim çekmiş olduğum ve benim şansımla dijital fotoğraf makinesi kazanan talihlimizin numarası 2408. 2408 yani. 2408. Hemen kazanan talihlimizi bir sahneye alalım.
Abi dur. Hemen çekme, bekle.
Çekin çekin. 5-6 tane çek. Yetti mi? Yeter, ne yaptın hacı?
İkinci dijital fotoğraf makinesi talihlimiz 2913 nolu bilet sahibinin 2913 2913 nolu bilet sahibi ismini lütfen Sayın Mehmet Yılmaz'a yazdırsın.
Kim? Samet Taşko mu? Tamam gel. Samet Taşko. Tamam biliyorum. Şimdi evet, şimdi şeyi çekiyoruz. Ya mikrofonu çıkart ama. Bu kamera değil mi? Yok, hayır.
Hafıza kartı da içinde 2 GB. Hadi benim bilete.
Ve kazanan talihlimize gelince 3, 1, 4, 0. 3140 nolu talihlimize hayırlı uğurlu olsun şimdiden.
İkinci cep telefonu çekmek üzere sanatçımız İbrahim Koç.
İkinci cep telefonu talihlimizi belirlemek üzere de
Cep telefonu 2.
İkinci cep telefonu talihlimiz 2175 nolu bilet sahibinin. 2175 2175 nolu bilet sahibine ikinci cep telefonumuzu gönderdik. Şimdiden hayırlı olsun. Bir tane bir tanesini. Kamera talihlimiz 2 7 6 4 2764 nolu bilet sahibi kamerayı kazanmıştır. Hayırlı uğurlu olsun. İki tane büyük ödülümüz kaldı değerli misafirler. Bir adet bulaşık makinesi ve iki kişilik bir hafta boyunca kaplıca tatilimiz. Bir kürsüye davet ediyorum.
Değerli misafirler, bu çekilişlerimizle ilgili gerek yönetim kurulu arkadaşlarımıza olsun, gerekse bana olsun, şakayla da karışık olsa bazı şeyler söyleniyor. Yani şaibe vardı falandı filandı. Her şakanın altında biz bir ciddiyet arıyoruz. Onun için burada kameraman arkadaşımızı görevlendirdik. Tüm çekimleri yapıyor, yani tüm çekilişlerin çekimlerini yapıyor. Ben de elim boş şekilde neyi çekiyoruz? Bulaşık makinesinin çekimini yapıyorum.
Bulaşık makinesi talihlimiz. Heyecanla bekliyoruz. 2 4 7 ve 3 2473 2473 nolu bilet sahibi bulaşık makinemizi kazanmaya hak kazandı. Bu talihlilerimizi belirlemek üzere de 2011 2. Yayla Şenliğimiz Şenlik Ağası Sayın Şeyh Ahmet Kıvrak'ı sahneye davet ediyorum.
Bu önemli, iyi çek yani.
Haymana'da tam pansiyon, her şey dahil. İki kişilik bir hafta boyunca nezih bir ortamda geçireceğimiz tatilin sahibi 3 1 1 2 3112 nolu bilet sahibi. İki kişilik kaplıca tatili kazanmıştır. 3112. Çok teşekkür ediyorum abi. 3112 nolu.
Bulaşık makinesini alalım.
Nerede biletin? Bilet nerede? Gel. Getir Osman. Bizim bileti ver Osman.
Veriyorum kaç? Biletiniz kaç? Biletiniz kaç?
Abi ne olacak? Hepimiz bir çekilsek mi olur ya? Hayır hayır çekiliyoruz işte ya. Biletleri veriyoruz ya. Duracak böyle abi.
Ben vermiyorum lan bunu.
Çek oradan Osman. Çekil bakayım.
Tamam.
Gel dayı. Gel. Tamam. Bilet ver. Şey ver. Tamam. Al. Güle güle. Güle güle. Bir daha bekleriz.
Biletleri uzat abi, biletleri al. Biletleri al, hepsini birden uzat. Çek abi.